Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, mesela 80 yaşlarına gelmiş bir insanın bir yaşına doğru geri dönülüp başına gelen sıkıntılar ve o sıkıntıların kaynakları incelenecek olsa, böyle bir şey mümkün olsa, 80 senede sıkıntıya, strese, hesap vermeye mahkum eden problemlerin çok önemli bir bölümünün iki dudağının arasındaki dili yüzünden olduğunu görürüz. İnsan olarak sürekli konuşuyoruz. Dili olmayan da konuşuyor. Mesela bebek ağlayarak konuşuyor. Ama derdini anlatıyor. Konuşmak belki sadece uyuduğumuz zaman bizim eylemimiz olmuyor. Dünya hayatımızın en önemli girift sorunlarından biri konuşmalarımızdır. Ahirette de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Müslüman olduğumuz zamanki hali düşünüyoruz tabii ki, cehenneme en çok düşürecek sebepler arasında dil sorununun, yani konuşmanın en başta geldiğini bize haber veriyor. Değerli kardeşlerim, yürümeyi, koşmayı, tutmayı, para saymayı öğrendiğimiz gibi, para harcamanın kuralları olduğunu anladığımız gibi, konuşmamızın da çapımız, kudretimiz, imkanlarımız ve yarınki hesabımızın ortalaması üzerinden olması gerektiğini öğrenmeliyiz. Aklına gelen her şeyi konuşan zor bir hesaba doğru gider. Hem dünyada hem ahirette.
Bizim ağzımızın, yani dilimizin bu yaşadığımız hayatta zenginlik, fakirlik, dostluk, düşmanlık gibi bizim açımızdan varlığı ve yokluğu önemli bir hesabı gerektiren problemler arasındadır. Hiçbir insan yoktur ki, şüphesiz peygamberler Allah'ın koruduğu kulları hariç, dilinden dolayı öyle veya böyle bir sıkıntı çekmiş olmasın. Konuşmalarımız ve gıdamız sağlığımızı, ahiretimizi çok ciddi bir şekilde bloke etmektedir. Bu nedenle değerli kardeşlerim, konuşmaya hür hissedebiliriz kendimizi. Allah dil vermiş, meydan serbest diyebiliriz. Buna söyleyecek bir şey yok. Ama hesap var. Sonra dünyada bile yüzü kızarmak var. Konuştuğun sözün altında kalmak var. Kimi insan bir binanın altında kalır. Kimi insan da konuştuğu sözlerin altında kalır. Yediğin bir gıda da insanı zehirleyebiliyor. Konuştuğun bir söz de zehirlenmiş gibi insanı yatağa düşürebiliyor. Biz her şeyden önce dinle ilgili konularda büyük konuşmamayı, hatta konuşmamayı ilke edineceğiz. Çünkü çok değerli kardeşlerim, din Allah'ın, cennet O'nun, cehennem O'nun, kulları O'nun, hesabı yapacak olan O, affedecek veya ceza verecek olan O. Şeytanı yaratan O, melekleri yaratan O. İnsana iyilik ve kötülükte yürüyecek kabiliyet veren O.
Ezanları o okutuyor. İnsanların alkol bataklığına düşeceği filan sistemi icat eden insanı yaratan o. Mülk Allah'ın, söz onun. Namazı da o emretti, içkiyi de o yasakladı. Bu büyük hayatın içerisinde peygamberleri o gönderdi. Alimler onun dinini öğreniyorlar. Bütün bu haritada, bu büyük haritada sıradan bir Müslüman olarak bana hangi söz düşebilir ki? Ben neyi konuşabilirim? Bir şey soruyorum ben. Neden bu böyle diyorum? Veya bir açıklama yapıyorum. Bu böyledir diyorum. Direkt benimle ilgili, benim hükümranlığım olan bir alandaysa konuşurum. Bir sorun yok. Ama din Allah'ın. Dini yaşayana ve yaşamayana sevap ve günah yazacak olan Allah, ben hangi kimlikle, hangi yetkiyle, neden, nasıl diye açıklamalar yapıp ucu dine dayanan şeyler konuşabilirim. Büyük büyük sözler konuşabilirim. Kur'an'ımız Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bile Allah'a güvenmeden ve Allah bilir demeden konuşma diyor. وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ اِنِّي فَاعِلٌ ذَٰلِكَ غَدًا اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهِ. Ya Peygamber bile aleyhissalatü vesselam dine ait, Allah'a ait bir açıklamayı yani yapma diye uyarı alırken Allah'a dayandırarak, Allah izin verirse, Allah önümü açarsa, söyletirse niteliğinde bir ek ayrıntı getirerek konuş derken bir Müslüman ne ilim adamıdır, ne kanunen yetkisi vardır, ne de örf onu öyle çıkarmıştır. Caminin bahçesinde veya köy kahvesinde, bir piknikte, evde çay sohbetinde, yani domates doğrar gibi din hükmü doğramaya niye cesaret edebilir?
Çünkü şeytan alkolle, faizle, zina ile, kumarla cehenneme sürüklediği gibi dinin şu veya bu duyguyla doğranması anlamına gelecek büyük konuşmalarla da insanı cehenneme sürükleyebilir. Bana göre diye başlanan bir söz, dine ait bir konuyu ihtiva ediyorsa, Allah'ın dininde sana göre bir şey nasıl olabilir kardeşim? Bunu evinin bahçesinde bir fidan mı zannettin? Bana göre buraya dikilmeli diyeceksin. Din konusunda ileri geri konuşmalar, büyük konuşmalar bile bile insanın kendisine kuyu kazmasıdır. Bunu hiçbir şekilde hatırımızdan silmeyelim. Bir başka örnek daha zikredeceğim kardeşlerim. Özellikle bekar kardeşlerime evlenecekleri süreç içerisinde büyük konuşmamayı ilke edinmelerini tavsiye ederim. Karşındaki bir insan seni dinleyip ikna olabilir, kanabilir. Hatta senin istediğinden daha güzel bir pozisyona gelebilir. Ama konuştuğunun hesabını vereceksin. Yani büyük vaatlerde bulunup, büyük tehditlerde bulunmak, evlilikte ezik duruma düşmektir. Ekonomik vaatler, kişiliğin üzerinden sana ait olmayan şahsi kimliğin esasen olmayan şeyleri vaat etmen, bir nevi kendine çukur kazman demektir. Ben sana 10 çocuk doğururum. Senin doğurduğun 10 çocuğu bakarım. Sana her sene bir villa alırım. Her sene hacca gideriz. Beraber hafızlık yapacağız. Allah için beraber cihad edeceğiz. Filistinliler yapamadı. Biz yapacağız bu cihadı. Türünden artık herkesin kendine göre bir büyük konuşma, horozlanma bahçesi vardır. Asıp kesiyorsun. Büyük konuşuyorsun. Sonra bu eşinle, hani erkeğin kadına, kadının erkeğe sözler verdiğini varsayarak konuşuyorum. Bu sözleri düğünden sonra eve kapandın.
Beraber eş oldunuz, karı koca oldunuz. Tamam, bir gün, iki gün ballı günlerde, bir hafta öyle oldu, bir ay öyle oldu, bir sene öyle oldu diyelim. Bir gün sofrada çatal, kaşık sesinden başka bir ses yokken bir ses, sen bana dememiş miydin? Nerede o sözün diye büyük bir şimşek gibi önünde çakıp durur. O gün o gündü, bugün bugündür mü diyeceksin? Konuştuğun büyük sözleri, hesapsız sözleri yutsan şahsiyetin zarar görecek. Allah seni yalancı yazacak. Ondan sonra o evlilikte bereket ve huzur görebilecek misin? Çok değerli mümin kardeşlerim. En başta dedim ki 80 yaşında bir insanın mümkün olsa da birinci yaşına kadar geri doğru 80 senesini incelesek ve onun için sorun oluşturan problemleri, konuları tek tek irdelesek, mümkün olsa bu, görürüz ki ciddi bir şekilde ağzından çıkan sözler ona ağır faturalar ödetmiştir. En azından huzurunu kaçırmıştır. Şahsiyetini yıpratmıştır. Sadece din konusunda konuştuğu sözler değil, ailede konuştuğu sözler, eşine vaatleri, eşine bol keseden yaptığı müjdeler veya tehditler, asarım, keserim, boşarım. Bunlar yani olacak şeyler değil. Anadolu'da güzel bir atasözü var ya, bu hani teşbih için kullanıyoruz, haşa bir insanı benzetmek için değil. Isıracak köpek dişini göstermezmiş. Anında bitirir yani, ısırır gider. Bir Müslüman boşarım, babanın evine gönderirim, ezerim, geçerim sözlerini negatif cümleler olarak veyahut da uzayda 500 metrekare yer yaptırıyorum, orada mutlu bir yıllar geçireceğiz şeklindeki yalan bile olmayan, yani yalan bile denemeyecek sözleri, bütün bunları Müslüman konuşamayacak kadar ciddi olmalıdır.
Bu bir risktir. Mutluluğu riske atmaktır. Kişiliği, şahsiyeti riske atmaktır. Kocasın, kadınsın, her kimsen risk etmektir bu. Bir de ahirette böyle demiştin. Ne oldu o sözler sorusunun cevabı ve gelecek. Ne cevap vereceğiz ahirette? Nereden yeniden bu hayatı toparlayacağız? Bile bile ağzımız yüzünden bütün bedenimizi ateşe atacak bir yanlış yapmış oluruz. Büyük konuşmak, büyük belaya kendi kendine adım atmak demektir. Büyük lokma yut, büyük söz konuşma diye bir söz yuvarlanıyor ya, gerçekten güzel. Yani büyük lokmayı yavaş yavaş çiğnersin. Ama ağzından çıkan büyük bir sözü bir daha küçültemiyorsun. Çünkü şeytan senin 10 tonajda çıkardığın sözü ağzından öbür kulağa 20-30 olarak taşıyor. Bir espriye benzer tehdit yapıyorsun sen. Karakoldan yazı geliyor sana, tehdit etmişsin, öldürecekmişsin diye. Gibi. Değerli kardeşlerim, büyük konuşmama yönündeki tavsiyelerimizden biri de anne ve babaların çocuklarına karşı büyük konuşmalarıdır. Bu yani tehdit anlamındaki büyük konuşmalar, asarım, keserim, kırarım, evden atarım vesaire. Veyahut da hep omuzumda taşırım, size 5'er tane daire alacağım, 2'şer tane helikopter alacağım şeklindeki yani yalan bile olamayacak kadar uçuk vaatler, tehditler, müjdeler. Bunlar bir insanın çocuğuna asla kullanmaması gereken ifadelerdir. Neden? Çünkü sen oğlum, kızım dediğin kimseler var ya, onlar aslında sensin. Senin sulbun onlar. Yakarım, atarım, keserim. Ya kendi kendine atıp kesiyorsun sen gibi yanlış bir tutum bu. Bir gün yaşlanacaksın. Kader öyle bildiğimiz gibi devam ederse ellerine düşeceksin. O günü düşünmeden 30 yaşındasın, 5 yaşında çocuğunu asıp kesiyorsun. Ülkeden kovuyorsun. Kıyma makinesine atarım diyorsun. Veya çok da böyle akıllıca olmayan vaatlerde bulunuyorsun. Seni altınla tartarım diyorsun. Ağırlığın kadar çikolata alırım diyorsun. Sonra 100 gram çikolata alıyorsun ama.
Bunların hepsi senin 70 yaşında, onun da 55-60 yaşında olduğu günleri karşına çıkaracak bir dünyada konuştuğun sözlerdir. O gün özür mü dileyeceksin? Sen de oğluna öyle konuş, hadi kapatalım bu açığı mı diyeceksin? Ne bileyim o gün delikanlıydık işte, bol keseden attık deyip rezil mi olacaksın? İnsan çocuğuna karşı aynaya bakarak kendi kendine konuşuyor gibi konuşmalıdır. Kız veya erkek, anne veya baba, herkes için geçerli bu. Yani biz şeytanın mutlu olacağı, bizimse üzüleceğimiz sözleri ağzımızdan çıkarmamalıyız. Çıkardıktan sonra onu geri yutmak mümkün değil. Belki tükürdüğünü yalayabilir insan. Yani <laughs> zor bir, iğrenç bir şey ama tükürdüğünü yalayabilirsin. Bir yolla yalar insan. Ama konuştuğunu geri alamıyorsun. Ha, sen özür diliyorsun. Senden 30 yaş, 40 yaş küçük oğlunu karşına alıp, kızını karşına alıp, ben ettim siz etmeyin çocuklar diyorsun. Onlar da tamam hadi diyorlar ama kapanmıyor o dosya. Üstüne bir bant çekiliyor. O dosya öyle kalıyor. Senin onların eline düşeceğin günü bekliyorlar. Şeytan bekletiyor. Zamanında konuşurken araba kullanır gibi konuşmak lazım. Nasıl araç kullanırken şoför bir saniyede olsa dikkatini dağıtmıyor. Yani elinde ve ayağındaki bütün pedalı, direksiyonu, el frenini böyle bir saniye içinde hareketlendirecek şekilde kontrollü iş yapıyor. Aynı şekilde konuşurken de ailede, çocuklara, dostlara, din hakkında, siyaset hakkında, ülke hakkında, dünya hakkında konuşurken, ticaret hakkında konuşurken bu araç kullananın titizliğine benzer bir titizlik göstermek lazım. Sustuğu için hiçbir insan zarar etmiştir denemez. Ama konuştuğu için zarar eden insanlarla dolu bu dünya.
Sinirlendim de söyledim sözü mazeret değil. Zaten sinirlenince senin la havle ve la kuvvete illa billah deyip susman lazımdı. Sinirlenince sövüyor. Keyif için kim söver ki? Herkes sinirlenince çirkin bir cümle kullanıyor diyoruz. Ve kardeşlerim, bir başka paragrafımız da insan dostlarına ve çevresine karşı da büyük konuşmamayı prensip edinmelidir. Neden? Dostların, çevren, vatandaşlar, komşular neticede fani insanlar. Sen de fani bir insansın. Onların zafiyetleri var. Senin de zafiyetin var. Ve sen teksin. 10 tane çocuğun, 20 tane kardeşin de olsa herkes kendi hayatını yaşadığı için sen teksin. Acizsin. Ve sözlerinin altında kaldığın zaman sana yardım edebilecek kimse yoktur. Ve asla bu konuşurken ki asıp kestiğin gücün devam etmeyecek. Edemez. 38 yaşında konuşmuştun. Bugün 39 yaşındasın. Yaşlandın. O gün müdürdün, çekler kesen zengin biriydin. Onlar elinde olmadığı bir gün olur bu dünyada. Kasların zayıflayabilir. O gün kaslarının zayıf oldu. Artık emekli maaşıyla geçinmek zorunda olduğun ve bastonsuz yürüyemediğin günlerde, çocuklarının da kendi çocuklarını alıp başka yerlerde yaşamaya başladıkları günlerde, sözlerinin hesabı sorulmasa bile sen vicdanınla baş başa kaldığın saatlerde keşke bu sözleri kullanmasaydık ya, çocukluk etmişiz diyeceksin. En iyisi şimdiden tedbirsiz, boşboğaz ve hesapsız konuşmamayı prensip edineceğiz. Çok değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ashabından Muaz radıyallahu anh, Peygamber aleyhisselam ile bir hatırasını naklediyor. Onunla bir yolculuk esnasında boş bir fırsat bulup, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yalnız olduğu bir anı bulup ona sorular sorduğunu söylüyor.
Uzunca şöyle bir A4 kağıdı kadar hemen hemen uzun bir konuşma bu. O konuşmanın en sonunda Muaz radıyallahu anh'a Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Muaz dilini çıkarıyor böyle, bu diline dikkat et buyuruyor. Bu diline dikkat et buyuruyor. Muaz da radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah, bir insan olarak konuşuyoruz, konuştuklarımızın da mı hesabını vereceğiz? Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Muaz, sen ne zannettin? İnsanlar burunlarının üstüne cehenneme niye atılacaklar ki? Hep dilleriyle konuştukları şeylerden dolayı. İnsan kafirse şüphesiz onun başka bir sebebe gerek yok. O cehennemi boylayacak. Ama mümin olur, namaz kılar, oruç tutar, belki hac eder, zekat verir, sadakalar verir bir insan. O niye cehenneme atılır? Dilinin ürünü olan üretimlerden dolayı. Dinde büyük konuşmuştur. Peygamberin önüne geçecek sözler söylemiştir. Bana göre ona göre futbol yorumu yapar gibi din yorumu yapmaya kalkmıştır. Cehenneme burnunun üstünde yuvarlanacak bir iş yapmış. Eşine karşı büyük konuşmuş. Çocuklarına karşı büyük konuşmuş. Çevresine, arkadaşlarına, dostlarına büyük konuşmuş. Olumlu, olumsuz şeyler olarak. Bu büyük konuşmalar onu büyük bir ateşe sonunda sürüklemiştir. Değerli kardeşlerim, büyük konuşmamayı Müslümanlığımızın, hatta insan olmamızın en temel emirlerinden biri olarak kabul etmek zorundayız. Büyük konuşanlar büyük eziklikler yaşıyorlar, yaşayacaklardır. Siyasette de böyle, ticarette de böyle, ailede de böyle, camide de böyle. İnsan olarak bulunduğumuz her yerde aciz kimseler olarak bulunuyoruz. Ama dev kimliklerle konuşuyor isek, Bu bile bile ateşe doğru sürüklenmek, şahsiyeti yıpranmış kimseler olmak sonucuna bizi götürecektir. Allah muhafaza buyursun. Dillerimizin yüzünden bedenlerimizi ateşe atmaktan hepimizi korusun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.